Herkese merhaba, ben aliveingames nokta com'dan Evrim. E, bugün yine Guild, bir Guild Wars videosuyla daha karşınızdayım. E, şu anda bir Dinamik Event'tayım. E, Dinamik Event'ın amacı kervan çekmek. E, yani daha doğrusu kervan çeken bir köylüye yardım etmek. E, şu köylü, anam öldü mü yoksa devesi? Ha, evet. Şu köylü gördüğünüz gibi bu abla, güzel ablamız, e, şey yapmak istiyor. E, bu ne, neyse artık bu eşek midir, boğa mıdır? Buna işte şey, e, mal yükleyip öbür köye taşımak istiyor. E, yolda köyden giderken de beni görüyor. Bana diyor yardım eder misin? Ben diyorum ki eyvallah ablacığım, olur yardım ederim. İşte ben böyle takılıyorum peşlerine. Yolda saldıranlara, e, meydan okuyorum. E, karakterim T F. E, çok güzel bir skill'i var. E, ışınlanma skill'inin yanında. E, bomba atıyorum. Bomba yere düşmeden havada patlatırsam etrafa saçılıyor. Gerçekten çok güzel. Şu şekilde patlıyor havada ve etrafa saçılıyor. Ee, gerçekten çok güzel. Ben çok beğendim. Fark ettiğim zaman harbiden böyle ağzım açık kaldı. Ee, ben atıyordum, yere düşmesini bekliyordum. Ee, bu, bu şekilde daha bir iyi oluyor tabii. Hem havada alana patladığı için daha büyük bir alana hasar veriyor. Ee, kervan, e, şöyle göstereyim. Şu köyden başladık. Ee, şimdi yok, ben ışınlanmak istemiyorum. Şurada bitecek herhalde. Şu ormanların, e, o ağaçların arasından geçince, ormanların diyorum, ağaçların arasından geçince bitecek diye düşünüyorum. Ki öyle de olacak herhalde. Ya şu atmosfere bir bakar mısınız? Gerçekten muhteşem. Hani çok etkileyici bir atmosfer var. Bilmiyorum videoda nasıl gözüküyor ama ben şu anda gerçekten çok etkileniyorum. Hani, e, bataklığın içine yapılmış bir patika yol kadar yaratıcı başka bir hani geçiş yeri olamaz. Hani gerçekten olamaz. Çok yaratıcı, çok güzel bir oyun olmuş Guild Wars iki. E, ben, e, yine amacımı belirteyim. Oynayamayanlara, oyunu merak edenlere oyunu göstermek istiyorum. Amacım sadece bu. Evet, şurada bir patlama oldu. Karışıklıktan hemen ben kaçmam lazım. Yoksa tabii orada nane yeme ihtimallerim oluyor hemen. E, T F karakter olduğum için biraz kırılgan bir karakter. Hani kırılgan derken duygusal anlamda değil, gerçek anlamda kırılgan. E, böyle troller muroller yere falan fırlatınca böyle kırılıyor bildiğiniz. O. Evet. Event Pilot oldu. Videonun hayrına kervanı çekemedik. İlk defa kervan çekemiyoruz. Tabii ben konuşmaya dalınca her şeyi unutuyorum. Kervanı çekemedik. Kervanı çekseydik bu yoldan böyle gene devam edip. Böyle, anam orada ne var? Portalda aha videonun ayrı. Bak işte. Girerim hacı ben buraya. İnşallah geri dönebilirim. Bismillah. E, giremedim.
Bozuk lan bu.
Replenishing.
Ha, bunu kıracağım ben. Zaten amaç bozmakmış. <laughs> Bozuk lan diyorum. Amaç zaten bozmaktan, manyağa bak. Aha, yaratık fırladı. Of. Sen misin öyle yaratığa vuran? Kafana düşer işte öyle taşla. Hmm. Tor Torture Spirit. Kim bilir bu ne? Ne, ne olayı var burada? Hiçbir şey de anlatmıyor. Şuradan iki yaratık keseyim. Aha. Gel. Şu Dagger'ı bir takalım artık. Ee, T F'lerde şöyle bir skill var. F bire bastığınızda düşmanın silahını çalıyorsunuz ve bir seferlik kullanma şansınız oluyor.
Standing.
Gerçekten müthiş bir skill. Hani çok T F oynadım, çok görünmez oldum. Çok ışınlandım, çok sağa sola atladım ama böyle bir skill'i ben hani böyle bir T F bu şekilde hiçbir oyunda böyle bir özellik görmedim diyebilirim. No-, e, normalin aksine bu oyunda da öyle T F'ler, ay ben görünmez olayım, bütün haritayı gezeyim, bir kolaçan edeyim. Ondan sonra dişime göre birisini bulursam şık şık indireyim. Ondan sonra kaç, topuk. Kaçarken topukları bir tarafına vuruyor. Öyle yardırıyor. Bu oyunda öyle bir şey yok. Herkes eşit. Ben T F'im ama görünmezliğim yani maksimum on on beş saniyeyi buldu. Şu ana kadar en fazla on beş saniye görünmez olmuşum. Tabii tek seferde. Yani on beş saniye görünmez olmuştum. Yoksa üç beş saniyelik görünmezliklerim var. Ha, onlar tabii kurtarmaya yetmiyor mu? Yetiyor yani, adam olana çok bile. Yani bir şekilde kurtarıyorsunuz kendinizi. Ee, bir sonraki videoda inşallah nasip olursa Elementalist Dagger yapacağım. Ee, onunla bir su altı videosu çekeceğim. Hem de su üstünde o arada bir Elementalist Dagger'ı, e, göstermiş olacağım. Lightning'de kırbaç geliyor ele, onu söyleyeyim, o yeter herhalde. Lightning kullanınca ele kırbaç geliyor diyelim. E, bu videoyu da burada bitirelim. E, o videoda çok geçmeden hemen gelecek. Şu anlık bu kadar.